Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimin filmini yapıyoruz. Başlayalım. İlk önce görmeyin siz. Şöyle görmeyin. Ta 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 tam. Evim burada. Isız giymesin diye şunları koydum. Hatta bir dakika. Bakın nasıl. Bakın. Bunlar. Bakın. Şunlar. Ee, burası da benim evim. Zaten. Bakın. Burada da <laughs> o kadar şey koydum ki yemek yerim falan var. En sevdiğim <laughs> yemek abur cubur olduğu için buraya bir sürü abur cubur koydum. Ee, buraya şey de koymak isterim ama o koyuyor diye korktum. Burada da arka bahçem var. Şurasını açıyoruz. Bir dakika. Şöyle. Eh, nasıl açacağız? Şöyle açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Burası da benim arka bahçem. Ar- arkadaşlar. Ben şuradan geçip geliyorum. Arkadaşlar. Annemle bir müsaade ettim. Şurada iki tane balonum var. Evet. Şurada da zaten kapı girişim var. Burası da evimin etrafı. Arkadaşlar. Cinası mısınız? Bakın burası. Bir dakika. Görmüyorsunuz. Bu ne? Burada oturabiliyorsunuz. Öyle. Oturma yeri. Mis gibi. Mis. Mis. Ee, içini göstersem. Önce şunları göstereyim. Bakın arkadaşlar. Görmüyorsunuz benim evim yüzünden. Böyle. Bakın. Kapım. Bakın. Burası da benim kapım. Burası da suyum. İçeriye geçiyoruz. İçerisi böyle. Arabaya doldurmuşsun bir suyu. Böyle. Merhaba, merhaba. Merhaba. <laughs> Şurada da şöyle şeyim var. Şöyle. Burada da sıkayım var. Bakın.
Bir tanesi burada. Isırımın. İkincisi de burada. Bir bir farkı. Burada da zaten ben uyuyacağım. Annem yatak hazırlamış. Bu kadar. üç dakikaya yirmi bir dakika.